Merhaba sevgili şarap dostlarım. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün size yine Türk şarabından bahsetmek istiyorum. Türk şarabı artık olağanüstü bir ivme yakaladı. Bunu sık sık videolarımızda söylüyoruz. Türkiye artık premium şarapları uluslararası yarışmalara göndermektedir. Ve inanın sevgili şarap dostlarım, hiçbir şarabımız puan almadan geri dönmemiştir. Altın ödüller aldık uluslararası şarap yarışmalarında. Türkiye autohton dediğimiz lokal üzümlerinden olan, örneğin Boğazkere Diyarbakır'dan, Öküzgözü Elazığ'dan, Narince Tokat'tan, bu üzümlerden yapılmakta olan bu şarapları size bugün takdim etmek istiyorum. Türkiye bundan iki sene önce size bahsettiğim şaraplardan, yani altın ödül almış şaraplar, şu an önümde bulunan örneğin Vinkara'nın Mahzen Narince. Narince aslında Tokat bölgesinden çok önemli bir beyaz e, şarap üzümümüz. Bu şarap üzümümüz Chardonnay gibi, uluslararası en tanınmış Chardonnay gibi e, meşelerde fıçılanabilir, yani demlenebilir, uzun ömürlü yapılabilir bir e, üzüm cinsimiz. Bundan yapılmış olan Vinkara Narince burada en premium gastronomlarda sunduğumuz ve bu şarap evimizde sizin de degüste edebileceğiniz, yani deneyebileceğiniz bu şarabı burada e, tedarik edebilirsiniz. İkinci şarabımıza gelince sık sık bahsettiğim Kayra. Kayra yine uluslararası çok önemli ödüller almıştır. Kayra Boğazkere. Boğazkere Diyarbakır'dan ve çok iyi önologlar tarafından e, kaliteli bir şekilde üretilmiş, yirmi dört ay meşe görmüş çok önemli bir Boğazkere Kayra şarabı. Bunu da tabii şarap evimizde deneme imkanına sahipsiniz. Üçüncü şarabımıza geliyoruz sevgili şarap dostlarım. Urla Tempus. Urla Tempus üç ödül birden almış ve çok az yerlerde tedarik edebileceğiniz çok önemli bir premium şarabımız. Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Syrah, Petit Verdot ve Merlot üzümlerinden beşli bir kupaj, çok nitelikli, gövdeli, hasatı çok yüksek derecede ama iyi bir balansı olan diri canlı bir kırmızı şarabımız. Sevgili şarap dostlarım, Kavaklıdere mevcut, Doluca mevcut. Vin Oluş, mozaik şarapları ve sayamayacağım bütün Türkiye bölgelerinden çok büyük derecede alt segment, orta segment ve premium şaraplarımız Şarap Evi Weinhandel Tosun'da mevcut. Bu ve bunun yanında bin iki yüz çeşit şaraplarımız var. Şarap konusunda tabii bilgi edinmek istiyorsanız, yani temel bilgiler burada Kurslar veriyoruz. Şarap evimizi arayarak telefonla Berlin için sıfır otuz yirmi bir sıfır bir altmış seksen numarasını çevirerek bize danışarak burada randevu alabilirsiniz. Yani bu şarapları hepsini burada deneme imkanına sahipsiniz. Sevgili şarap dostlarım, hepinize sağlıklı bir yıl temenni ediyorum. Şarap alın, şarapla kalın, damağınız hep kaliteli şaraplarla buluşsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.